Değerli arkadaşlar merhaba. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bir Arefe akşamı fırsat buldum. Yine size definecilik, define işaretleri, bazı çok önemli işaretler hakkında çok sorulan WhatsApp'tan sorularımız var. Sık sık ben kısa kısa videolar ve TikTok'ta, Facebook'ta, YouTube'da canlı yayınlar yapıp size bilgiler vermeye çalışıyorum. Şöyle bir kısaca özetleyeyim. Define işaretleri hakkında arkadaşlar 4 dilde, yabancı dilde Türkçe'ye çevirdiğimiz çok uzun uğraşlar sonucu bir kitabımız var arkadaşlar. Bunun asla ticareti, satışı yok bu kitabın. Sormayın, altını çiziyorum. Bunlardan ve kendi tecrübemizden uzun yıllardır, 30 yıla yakın oldu bu işin içerisindeyiz. Sizlere doğru bilgiler vermeye çalışıyorum. Bunu anlatmış olayım. Şimdi arkadaşlar çok sorulan bir işaretimiz var. Bu nedir? Aslında bir yapı. Kullanım amaçlı çeşme. Arkadaşlar kısa 12-13 dakikaya sıkıştırmam gerekiyor. Diğer platformlarda paylaşım problemi oluyor. Şimdi arkadaşlar çeşme neden uzun yıllarca ayakta kalır? Takip edin. Bunların canlı yayında uzun uzun saatlerce anlatımını yapıyorum. Çeşme yıkılması istenilmeyen, sonraki dönem ele geçirilen dönemden sonra yıkılması istenilmeyen, kullanıma ihtiyaç olduğu için köprü, çeşme, kilise, bir sürü bu gibi yapılar yıkılmaz, yıkmazlar ve bunu bilen kişiler bu çeşmeyi yaptırıp veya var olan bir çeşmeye ne yapar? Döneminde para saklarlar arkadaşlar. Genelde bunu yaptıran çeşme sahipleri durumu iyi olan, statüsü durumu iyi olan kişiler vesaire. Şimdi arkadaşlar çeşmemiz var. Çeşmenin bazı yapı yerleri restore edilmiş olabilir. Önemli değil ama bunu bilen bir kişi tarihi bir çeşme olduğunu anlar arkadaşlar. Kısadan gidiyorum, özetliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken çeşmenin etrafını, yani tabanındaki toprağa oturtturulmuş bölgesini bir 40-50 santim topraktan açıp gizli bir işareti var mı bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu üç tarafını arkadan öne doğru üç tarafını topraktan biraz temizleyip bakmamız gerekiyor ki bunun saklı bir işareti var mı arkadaşlar? Yoksa arkasına bakmamız gerekiyor. Arkası bu diye düşünelim arkadaşlar. En can alıcı, en önemli işaretlerden iki tanesini bahsedeceğim. Bu bilinen, tanık olduğumuz, neyse detaya girmeyeceğim. Yonca yaprağı veya üzüm salkımı arkadaşlar, kalp, üçgen çeşmenin arkasında var mı bakılması gerekiyor arkadaşlar. Çeşmenin arkasında bu bahsettiğimiz işaretler yoksa arkadaşlar Şunları da söyleyeyim. Murç deliği, ok işareti L var mı? Yok diye farz edelim. Şimdi arkadaşlar bu çeşmemizde bu işaretler yoksa ne yapmamız gerekiyor? Çeşmenin yapı taşlarında küçük çekiç kontrolleri yapmamız gerekiyor. Eğer gizli bir çekmece var mı? Yani 8-10 santimlik şu taşlarda arkadaşlar 8-10 santimlik oturtulmuş hafif bir farklılık tahmin edebilirsiniz. Zaten cihazınız varsa onu yakalarsınız. Çekiç kontrolü sonunda o taşın alınıp 8-10 santim kalınlığıdır. Buradan büyük gözükür. Açtığınızda içi boştur. Bu gizli çekmece anlamına gelir. İçinde çoğu yapı taşlarında veya yapılarda olduğu gibi köprülerde, kiliselerde vesaire bunun da tamir bakım parası vardır arkadaşlar. O gizli çekmeceyi buldunuz, bulamadınız vesaire. Yine arkasına odaklanıyoruz. Arkasında en küçük bir detay var mı? Yoksa arkadaşlar o zaman çeşmenin kendisinde olan değerlere bakmamız gerekiyor. Mitolojisinden, aristokrasisinden anlatıyorum. Bir, arkadaşlar suyun döküldüğü yer, yani yalak dediğimiz, kurum dediğimiz yer, suyun biriktiği yer. Bu sürekli içinde neden su olur? Hayvanlar, çobanlar, herkes faydalansın, hayvanlar faydalansın diye atlar. Şu tahliyesini yukarıdan koyarlar arkadaşlar. Buraya dökülen su, ellerimizi yıkıyoruz, su içiyoruz ya buradan arkadaşlar. Burada devamlı su olur. Birikir, tahliyeyi yukarıdan koyarlar. Havuz sistemi olmuş olur. Buradan koysalar hiç su kalmaz biliyorsunuz. Bunun önce bu kurunun, bu yalağın altına bakmamız gerekiyor. Buna yine cihaz gerekiyor. Yani rastgele hadi kazalım olmaz. Asla zarar vermiyoruz arkadaşlar. Kaçak kazıya karşıyız. Bunun altına bakıyoruz. 80 ile arkadaşlar 1,5 1,70 gibi. Bunun altında bir para olma ihtimali yüksek. İkincisi arkadaşlar buradan suyun kanal koymuş olabilirler veya doğal taş arası bir kanalla suyun gitmesini, dağılmasını önlemişlerse eğer bu kanalın tam dönüşünde ileride arkadaşlar bir dereye veya bir yüksekten aşağı dökülme ihtimali varsa bu suyun, çeşmenin suyunun, çünkü bu patikaya dağılmasını önlemeleri için buradan bir kanal yapılması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu suyun tam dökülüp bir sırttan aşağı dereye inişini veya dereye bağlantısını veya keskin bir dönüşü varsa burada yine bir para olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Üçüncü ihtimal arkadaşlar bu çeşmelerin hemen hemen %90'ı önünden veya sağından solundan ama her halükarda çeşmenin önünden geçen bir patika olması gerekiyor. Çünkü yol, patika, İpek yolu demeyeyim, kervan yolu vesaire vesaire. Buradan neden geçmesi gerekiyor? Çeşmeyi bile bile oraya yaparlar ki herkes faydalansın.
Arkadaşlar bu patikanın 3 veya 5 yerinde %90 diyebilirim. Çeşmenin kendisinde bir emare yoksa parası vardır arkadaşlar. Peki bu patikadaki bu çeşmenin paralarını nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar patikaya belirli dikili taşlar vardır arkadaşlar. Ama tabii işaretleri vardır. Para işaretlerini anlatıyoruz ya biz canlı yayınlarda, videolarda takip edin. Bu para işaretleri çok önemli. Arkadaşlar bir taşın üstünde 3 veya 4 tane farklı şekillerde bir oymalar bulursanız bu patikanın bulunduğu yerde zaten karşısındaki patikanın önündeki, yani çeşmenin önündeki patikanın önce sağına 120 adım, soluna 90 adım kadar yürüyün. Ama bakarak yürüyün tabi. Dikili bir taş göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle kesimi yapılmış gibi ama tam belli olmayan. Bunun sabah 7.30 artık mevsimine göre değişir bu. 6.30-7.30 arası gölgesinin vurduğu yerde arkadaşlar bir grup parası olur. En güzel parası odur. İkincisi 90 metre dedik ya, bu tarafında veya sol üst tarafında 3 tane çınar veya yemiş ağacı olur. Asırlık ağaç arkadaşlar. Üçünün ortasında da olur. Acele ediyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar sağ yukarıda bu çeşmenin ama yerleşim yeri içinde ama arkadaşlar değil bir tane mezarı veya çeşmenin sahibinin evi olur arkadaşlar. Sağ yukarıda arkadaşlar çeşmeyi görebileceği bir yerde. Ve bu çeşmenin arkadaşlar %1 milyon suyunun döküldüğü yerde bir dere olması gerekiyor. Dere. Derede arkadaşlar balık var mı bakın. Tam aksi halde şelale var mı bakın. Şelalede bunun %90 çok büyük parası olabilir. Tabi bu her çeşme için geçerli değil arkadaşlar. Zamanımız da oluyor. Arkadaşlar çeşmelerde bir de bilmemiz gereken en önemli bir şey daha var. Arkadaşlar çeşmelerde insanların yani o yapan kişinin bir veya birden daha fazla gömmüş olduğu paraların kendine öz işaretleri de olabilir. Arkadaşlar nasıl yani? Bu hedef belirleme, odak noktalama veya kütle olarak bir kütleyi göz önüne alıp onu tamamen işaret olarak belirlemiş olabilir. Neden? Ondan sonraki kişilerin gelip buradaki bu çeşmenin parasını alabilmek için. Bu ne anlama geliyor? Biraz önceki dediğim soylu ağaçlar arkadaşlar. Ağaç. Ağacın kendisinde de mal olabilir. Bu arada söyleyeyim. Ağacın kendisini oyup, içini oyup, kabuğunu kalın bir şekilde çıkardıktan sonra ağacın içine malzemeyi koyup arkadaşlar sonra ıslak çamurla Gübreli çamurla üstünü kapatıp o kabuğunu, ağacın kabuğunu üstüne iyice yapıştırıp sarıldıktan sonra ağaç o kabuğu ne yapıyor? Aşılama sistemi gibi kabul ediyor arkadaşlar. İçindeki para saklanmış oluyor. Yani buradaki 3 tane ağacın 3 kenar orta noktasına bakın ama ağacın kendilerine de bakın arkadaşlar. Buna da çok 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 dikkat edin. Zamanımız doluyor. Arkadaşlar bu şeyin, çeşmenin olasılıklardan bahsediyorum arkadaşlar ve bu ihtimallerin her biri bir başkasında doğrulayabiliyor. Bu bölgenin statüsü zenginliğiyle de alakalı bir şey. Bu çeşmenin parası yaptıran kişinin veya çeşmenin işçilik kalitesine göre de bu çeşmenin parası. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Bütün çeşmelerden mi para var? Hayır arkadaşlar. Hayır. Ama dikkate değer bir emare. Bu çeşme olayı arkadaşlar. Şimdi bu çeşmenin arkadaşlar önünden bir patika geçtiği gibi de bu çeşmeyi %100 takip eden arkadaşlar, yani görmesini sağlayan bu çeşmeyi gözetleme altına alan bir tane arkadaşlar ama çeşmenin sahibinin evi veya mezarı olması gereken. Yani uzun yıllarca bu çeşme gözetimdeydi arkadaşlar. Çünkü bu kişinin kendisi, torunu, onun torunu, onun bilmem neyi, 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 neyi bu çeşmeyi gözetti. Daha sonra ne oldu? İstilaf edildi. Yani bir savaş çıktı, ele geçirildi, kendileri uzaklaştırıldı. Bu gözetim, bu paralar alınıyor mu, gören biri var mı, alınmış mı diye burada bir tane ev veya küçük de olsa bir gözetim veya bu kilisenin, kilise diyorum özür dilerim, çeşmenin bir de yukarıda mezarı var. Bu mezarda da ciddi anlamda güzel paralar olduğu biliniyor. Şimdi bir başka zamanımız da doldu. Keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar beni TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan takip edin. Bunu her zaman söylüyorum. Size definecilik ne demek? İşaretler, anlamı, yardımcı işaretler, son nokta işaretleri, yön işaretleri. Bunlardan bahsediyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Telefonumu da vereyim. 537 582 77 16. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.